Evet millet, ee, varyatör kapağını yine söktük dediğim gibi. En son biliyorsunuz bu olmamıştı. kırk altısını aldık bunun. Benzin kapağını sarıya boyadım. Sarı boyam vardı bu balatalardan kalan. Yağmurluğum burada. Böyle Mitsubishi'nin kayışı geldi. Orijinal kayışı Mitsubishi. M B L S C sıfır elli beş. dört yüz elli beş yüz lira bu kayış. Mitsubishi. Dai, e, Daiko Bando kayışlar da vardı. Ucuz onlar tabii ki biraz daha ama ne kadar götüreceği belli değil. Araştırmalarıma göre bu, e, yirmi beş otuz bin kilometre gidiyormuş. Bakacağız. Bir de kullanıma bağlı. Bu da flap mop keçe dediğim şey. Evet millet. E, söktük yine. Şurada göreceksiniz. Yine birazcık içim şey olmuş. Balata tozu olmuş. Kaç kilometre oldu ama yapmış yine. Şimdi bunu ona dediğim boşluk buydu işte. Ya, tahminim bundan bir şey çıkacağını sanmıyorum. Bu işini bunu da sökeceğiz. Dedim o flap mopla şunları parlatacağım. Yani parlatmaya çalışacağız, dur bakalım. Ee, geçen kayışın durumunu bilmiyordum. Bakın kayışı görebilirsiniz. Yamaha iki D P E yetmiş altı kırk bir sıfır. Bunu internete yazın. X-Max yok, N Max yüz yirmi beşin kayışı olduğunu göreceksiniz. Peki bu, e, N Max kayışı Joymax'lere ve G T S Evo'lara oluyor mu? Oluyor. Ama nasıl oluyor? Şöyle. Bunu da ben bir yerde, e, araştırdım, fark ettim, duydum. Şimdi bu kayışların arasında bu kayış arasında fark var. Şöyle bir fark var. Boy farkı var. Gerçi bakalım. Şimdi şöyle koyabilirsek. Tamam mı? Pek bir boy farkı yok ya. Hı? Ya şimdi tutamadığım için de belki de vardı, bilemiyorum işte. Her neyse zaten burada şöyle gösterebilirsem namussuz kamera odaklayamaz ki. Çatlamalar başlamış yani. Üf be.
Hı, görüyorum. Hı. Bakın şu çatlaklar. Yani bu çatlaklar ee, götürür sizi ama nerede bırakacağı da malum değil, belli değil. İşte bu Yamaha'nın orijinal kayışı sanırsam. Çakma değil. Bunların çakmaları da var. Böyle. Yani anlayacağınız çatlaklar başlamış ama biz yine varyatörü sökmek kolay olmadığı için işimizi garantiye aldık. Bir de önceki sahibi söylemedi bana kaç kilometrede değişti falan diye. Öyle. Hı. Orijinal kayışı G T S Evo Joymax'leri Mitsubishi M B L S C sıfır elli beş. Öyle. Şunu da çıkartalım. Bakalım bagaların durumu nasıl. Ters takmıştı geçen. Bir de geçen şöyle bir şey oldu. Ben size yanlışlıkla e, bilmiyordum tabii ki, sonradan öğrendik. Şu yandaki iplerini göstermiştim. Dedim aa bakın ipleri incelmiş, bu kayış kopar falan diye. Kayışın kopacağı iplerden belli değil arkadaşlar. Böyle bakın görürsünüz zaten. Yeni kayışın üstünde bile ipler var. Ondan değil. Kayışın e, ömrünü şu aralardaki oluklardaki çatlaklardan öğrenirsiniz. Çatlaklar çoksa böyle ip, içindeki ipler görünmeye başlanmışsa kayış kopmak üzere demektir. Geçen seferden temiz içi ama yine bir sileriz, temizleriz. Benzin var. Benzinimiz var. Şunlar da iki, üç, iki, dört, beş. Şanzımanın saplamaları bunlar. X-Max'lerde baktım şanzıman buradan çıkıyor. E, S Y M'lerde say, e, vidaları burada. Ama tekerleği egzozu sökmeniz lazım ki şanzımanın kapağı içeride olduğu için şanzımanın dişlerini sökebilirsiniz. Yağ boşaltma tıpası burada. Bu yandan herhalde ama ya. Altta da vardır herhalde. He, orada. Sağ taraftan boşalıyor bunun yağı.
Oy. Öyle işte. Hadi bakalım şuna. Bir de şöyle bir şey oldu. Ben geçen buna kararmış. Bu e, performans bagalar arkadaşlar bunlar. İnternette satılıyor. Ben bunları böyle taktım. Şöyle. Böyle değil. Şimdi gösterebilirsem üstünde bunun şeyler var. Odaklı olan yazılar var. Heh. Ne yazıyor orada? Ben de göremiyorum ki. Speed up. Aynen. Speed up. Speed up'ın yazısı var. Yukarıda görünüyor. Onlar arkadaşlar yukarı bakacak. Ha böyle. Ben de karıştırdım. Şöyle. Bakın burası kapalıdır. Burası böyle açıktır. Açık kışın sağ tarafa bakacak. Yani Speed up yazısı yukarı bakıyor böyle. Geçen bilip bilmeden öyle taktım üstüne de. Dedim böyle tahminim şey olur. Çıkar diye. Ya çıkartamadım, ellerim kayıyor. Neyse. Ben onları şimdi düzelteceğim. Tabi temizlerim. Yine bir. Gerçi balta spreyim yok ya. Benzinle temizleriz. Böyle. Bir daha. Ee, çekeriz bir şeyler ya. Tamam. Şimdi bu kadar. Evet arkadaşlar, kırk altı ile söktük. Ama bunun ağzı nasılsa arkadaş bunu çıkartamadı. Zor çıkardım ya. Ulan paslamış ya vallahi. Bakın burada çekiç izleri var. Sökülmeye sökülmeye paslanmış. Bunu da güzel şimdi yağlayacağım, temizleyeceğim.
Yani kırk altı ile söküyor. S Y M'de S Y M Joymax G T S O'ların debriyaj zımbırtısı. E şey, debriyaj diyorum, balata. Balatanın bu şeysi. Evet arkadaşlar. Şu içindeydi. Görünüyor mu bilmiyorum. Şuradan patlamış. Bir de böyle gidince şöyle tıkır tıkır ses yapıyor. Şundan bir tane alabilirsek bundan alacağım. Şurada rulmancıdan. Şunun üstünde böyle klips vardı. Onu da söktüm. Bu sökmeden çıkmıyor. Böyle tersini çektim. Çekicinin içiyle böyle tak tak çıktı rulman. Bu rulmanlardan şanzıman içinde de var zaten. Bozulunca tıkır tıkır ses yapıyor. Her neyse, ee, birkaç dakikadır şunu sökmeyle uğraşıyorum. Artık sökülmeye sökülmeye artık bu yay buraya baskı yapa yapa bu buna kaynamış, çıkmıyor. Ee, S M G T S ve Joymax'ler. Ne yaptım? Yani düz tornavidayı şuradan alttan soktum. İlk baş şu bıçağı soktum. Çekişten vurdum böyle tak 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 tak. Sonra buradan da düz tornavidayı taktım. Arkasından vurdum böyle. Bunu da vurdum. Şu şekilde. Öyle öyle yukarı hafif hafif çıkartıp çeke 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 çıkarttım. Şurada bir tane daha conta var. Ben dedim acaba conta mı çıkıyor falan, zorladım biraz ama sonra dedim ulan contadan olur mu falan. Contayı sökmedim. Şimdi şu ellerim de yağlandı ya. Evet arkadaşlar. Eski rulman bu. Gittim şunu aldım. S K F'nin. S K F Made in Japan. Şu doksan lira ya. Ay amına koyayım. Düşünsenize şanzıman içinde altı tane var. Altısını değiştiriyoruz, altı yüz lira amına. Neyse. Yapacak bir şey yok. Şimdi böyle çakacağız bunu. Şu iğnelerini çıkarttım demin bunların. Şu contalarını çıkartıp temizleyeceğim güzel. Ah siktir. Keşke balata spreyi de alsaydım. Evet. Bir parça kopardım. Sonradan çekmek aklıma geldi. Bakın nasıl parlıyor. Böyle böyle ovuşturuyorsun. Benzin döküyorsunuz filan işte.
Şimdi buna başlayacağım. Sonra buna. İkisini yapacağım. Ondan sonra şu balatanın şeylerini, klipslerini, yaylarını falan söküp temizleyeceğim işte. Bakın önceki hali, sonraki hali. Bu da birazdan böyle olacak. Arkadaşlar yeni H K S rulmanı içine çaktım. Biraz ee, işi bilmediğimizden dolayı yeni rulmana biraz zarar verdik etrafına ama e, aklınızda bulunsun, e, rulman çakarsanız nasıl diyeyim size? Ha, şöyle içine içindeki bu parça var. İçindeki parçaya vurup öyle takın. Dışına veya şu e, kırmızı yerin olduğu yerlere, yani dışına tak, e, dışına gelmeyecek şekilde, yani şöyle olmasın. Benim böyle ilk yaptığım gibi yapmayın. Şöyle olsun. Yoksa rulmana zarar veriyorsunuz. Evet, e, demiri söktüm, klipsini söktüm. Size şunu göstereceğim. Tabii gösterebilirsem. Ne yapsak? Evet. Görünüyor umarım. Bakın. Gitmiyor. Bu biraz daha iyi sanki. Ama bu da zor. Kıpırdamıyor. Neyse bunları şimdi sökeceğim, bir temizleyeceğim güzel. Bunlar zor kıpırdıyor buralardan. Evet, e, onu yaptık. Bunları parlattım. Biraz önceki halini biliyorsunuz, çektim biliyorsunuz. Öyle şunları temizledim. Şu contaları çıkarttım. Pimleri temizledim. Öyle yani dağınık şu şekilde. Apartmanını kapattık. Evet arkadaşlar. Demin biliyorsunuz ne kadar zor dönüyordu. Bakın şimdi. Tutabilsek.
Daha bakın kendi kendine dönüyor. Bu biraz daha şey ama. Bir de bunu sökerseniz bakın burası içe geliyor. Burası dışa geliyor. Ona göre sökün. Sökerken şey olmasın. Yanlış olmasın. Bakın delikleri burada. Arka tarafları daha çok şeyli. Bu şekilde. Öyle. Görün dediğim yani. Böyle rahat açılıp kapanacak yani bunlar. Şimdi bunların pimlerini takalım. Pimleri orada. Geç bunların tersi düzü var mı bilmiyorum da. Yayları var. Evet arkadaşlar, bitti. İşe gideceğim. Bir an önce topladım. Kayışı da taktım. Toparladık. Kapaklarını takacağım. Vidalarını. Bir an önce eşyaları toplayıp gidiyorum. Hava da karardı zaten. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.